Tüm izleyicilerimize merhabalar. Ben Canan Bekdik. Yaşamak Sanattır programında yepyeni bir bölümle tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün de Access'i ve muhteşem bilinçaltı temizliği olan Bars'tan söz edeceğiz. En çok sorulan sorulardan biri de bana gelen, e, bu Bars tekniğiyle tüm hayatımız değişecek mi diye soruyorlar. Ancak burada şunu söylemek istiyorum ki sihirli bir hap yok sevgili izleyiciler. E, sihir biziz. Biz ne kadar istersek değişimi tabii ki değişecek ama öncelikle ne kadar istekliyiz, ne kadar gönüllüyüz değişime. Bu arada değişimden bahsetmek gerekirse değişim, şöyle altını çizeyim, bazı insanlar değişimden çok korkar. Değişim sanki olmadıkları bir şey değişecekmiş gibi gelirler. Hayır, böyle bir şey yok. Sadece olduğumuz şey olacağız. Kolaylık, neşe ve ihtişamla Access'le bunu yaratıyoruz arkadaşlar. Bundan, bundan daha iyi nasıl olur diyelim. Evet, bugün sizlerle birlikte çok değerli bir, çok da yetenekli bir sevgili Nilüfer Temel arkadaşımız var. Kendisi muhteşem bir peyzaj mimarı. Kendisini sizlere takdim etmekten gerçekten gurur duyuyorum. Evet, şu anda ona yöneltiyorum. Hoş geldiniz Nilüfer Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkürler. Ben öncelikle çok teşekkür ederim bu güzel programa beni davet ettiğiniz için.
Hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Evet, Nilüfer Hanım e, muhteşem bir peyzaj mimarı, dediğim gibi çok yetenekli. Hatta e, onun çok güzel bir anısı var. Elton John'un da bahçesini yapmış biri olarak çok öğrenecek şeyimiz var kendisinden. İzninizle şimdi sorulara başlıyoruz. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizi bize tanıtır mısınız lütfen?
Ben e, peyzaj mimarıyım. E, Firmam Lotus Peyzaj Planlama'nın kurucu ortağı ve dizayn direktörüyüm. İzmirliyim. Ege Üniversitesi'nden Peyzaj Mimarlığı bölümünden bin dokuz yüz seksen yedi yılında mezun oldum. Daha sonra İngiltere'ye gittim. Orada çok iyi peyzaj bürolarında çalışma imkanı buldum. Aynı zamanda Royal Horticulture Enstitü'de master tezimi hazırladım. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'a yerleştim.
Çok güzel.
Gene çok güzel Kemer Golf and Country Club'ın peyzaj müdürlüğünü yaptıktan sonra kendi firmam Lotus Peyzaj'ı kurdum.
E, bin dokuz yüz doksan beş yılından beri yirmi yıldır e, gerçekten müthiş keyifli bir e, işim var.
Evet, gerçekten öyle.
E,
Peki çok merak ediyorum. Ülkemizde peyzaj mimarı çok bilinmiyor diyor, diye düşünüyorum. Siz bu branşı seçmeyi nasıl seçtiniz? Nasıl karar verdiniz?
Evet, o, o gerçekten çok enteresan onun hikayesi. Ben e, küçüklüğümden beri güzel sanatlara çok düşkündüm ve e, mutlaka üniversitede güzel sanatlara gitmek istiyordum.
Hı hı.
Ve o yüzden çok e, Türkiye'nin ünlü peyz, e, ressamlarından eğitimler alıyordum sınava hazırlanmak için. O ressamlardan birinin kızı e, peyzaj mimarlığı bölümünü yeni kazanmıştı ve o yıllarda o kadar ismi bile çok enteresan gelmişti bana.
Anladım, değil mi? Evet.
Ve hadi bakalım bu nedir diye tercihlerimin arasına yazdım.
Hı hı.
Ama gönlümde kesinlikle akademiye gitmek ve orada çünkü stilistlik, koreograf, bir sürü güzel sanatların her dalıyla çok ilgiliydim. Ve orada kazanınca fark ettim ki aslında biz yaşayan tablolar yapıyoruz. Dört mevsim yaşıyor, zaman boyutu var ve müthiş keyif aldım. Sadece sanat değil, olayın bir de mühendislik boyutu da var. Benim sanatsal yanımla fizik, kimya, matematiğim de eşit oranda çok iyiydi. Bu yeteneklerimi de kullanabileceğim olağanüstü bir branş olduğunu keşfettim ve gerçekten peyzaj mimarı olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Evet, peki bu peyzaj mimarı tam olarak ne yapar desem?
E, peyzaj mimarı tam olarak aslında dış mekanda gördüğünüz her şeyi e, tasarlar. Bir tasarımcıdır e, öncelikle. E, e, bitkiler tabii en önemli enstrümanımız ama bitkilerin dışında sert zemin dediğimiz bütün yapısal olaylar, işte istinat duvarları, yüzme havuzları, rekreasyon alanları, çocuk oyun alanları, e, yaşam mekanları, dış alanda yaşam mekanları tasarlıyoruz. Bunların uygulamasını yapıyoruz. E, aynı zamanda proje yönetimi, bakım e, gibi e, konular, üretim, bitki üretimi, bunlar hep peyzaj mimarlığının e, ilgi ve konu alanları içine girmekte.
Yani evet, hem bitkileri tanıyacaksınız, hem dediğiniz gibi sadece olay bitki çiçek değil, daha da çok geniş kapsamlı.
Bit Aynen. Yani sadece bitkiye kaldık mı bütün yaratıcılığımızı aslında gösteremiyoruz. Bazen öyle projeler geliyor, mimarlar sadece yeşil alanları bırakıyor ama biz yüzme havuzu, sert zeminler, onları hep birlikte, hatta bina cephesine bile katkımız bazen olduğu oluyor.
Doğru.
Mimarla birlikte çalıştığımız noktalar oluyor. O zaman tabii çok büyük özgürlükle çok güzel şeyler yaratabiliyoruz.
Değil mi? Tabii.
Öyle projeler geldiğinde çok heyecan duyuyorum. Hatta Evin e, ilk e, arazi satın alındığında kullanım kararı verildiğinde, yani evin nereye yerleştirileceği, hangi kodda yerleştirileceği, o noktalara girdiğimizde sonuç çok daha olağanüstü neticeler çıkartabiliyoruz.
Bir ekip çalışması gibi.
Yani ne kadar bize erken başvururlarsa o kadar iyi. Son dakikada geldi mi o şeylerde birazcık kısıtlanabiliyoruz açıkçası.
Evet. Çok keyifli bir işiniz var. Çok zevkli, çok keyifli, değil mi?
Evet, aynen. Çok gerçekten nasıl bu kadar şanslı olabildim bu mesleği seçtiğim için.
Bu sizin güzel bir seçiminiz herhalde, e, içinize de çok iyi geliyor bu yaptığınız şey.
Evet, gerçekten hem sanat hem e, doğa gerçekten olağanüstü bir meslek.
Evet. Evet. Evet, çok keyifli. Başta da belirttiğim gibi bu Elton John'la olan, e, <laughs>
<laughs> Evet, onu bana hep söylüyorsunuz, onurlandırıyorsunuz.
ama gerçek bu.
O kadar. O benim stajyer olduğum bir dönemdeydi ama gerçekten evet.
Üstelik. <laughs>
<laughs> Çok şanslıydım çünkü ben nasıl yarattıysam, o zaman da mı Akses'i biliyordum <laughs> neydi? Ee, şeyde, e, İngiltere'ye gittiğimde e, çok güzel peyzaj, bunları hep o zaman mektup yazmıştım en iyileri e, tespit ederek. Ve çok şanslıyım ki Anthony Archer Wills diye su bahçeleri konusunda e, dünyanın en e, önemli kişilerinden biri beni davet etti ve orada yaklaşık bir yıl kadar onunla çalışma imkanı buldum ve onun e, çalışırken böyle Anthony, Elton John, Lord Sainsbury, Christopher Lloyd gibi pek çok ünlü kişinin bahçelerini yapma tasarımında çalışma imkanı buldum. Aynı dönemde Royal Horticultural Society'nin bahçesi Wisley'de ve Chelsea Flower Show'da, bunlar bizim peyzaj camiamızda çok bilinen şeylerdir.
Bilinen.
Oralarda bin dokuz yüz doksan yıllarında gene çalışma imkanı buldum. Aynı zamanda ben master tezimi hazırlıyordum
Çok güzel.
o dönemlerde. Böyle bir şanslı ve çok keyifli bir dönem geçti. Türkiye'ye gelince de bu artarak devam etti. İşte e, Türkiye'de de aynı şekilde Bakü'de, Azerbaycan'da, e, Cenevre'de, Londra'da e, çok keyifli projeler yapma imkanı buldum.
Çok güzel, çok harika. Sizi dinlemek çok zevkli gerçekten.
<laughs> Sağ olun.
Rüya gibi değil mi? Bana öyle geliyor. Peki gelecekte de böyle dünyaca ünlü kişilerle birlikte, e, çalışmak ister misiniz? Böyle bir projeleriniz var mı? Seçiminiz var mı?
Var.
<laughs>
Tabii keyifli, katkı yaratabilecek her türlü projede çalışmayı çok isterim. Ünlülerle, gene mesela bazı vakıf projelerinde de yer aldım. Dün mesela Koruncuk Vakfı'nın Boluca, Urla projesinde çalışma imkanı bulacağımı öğrendim. Çok heyecanlandım.
Her türlü katkı olabileceğim projede varım ama sanatçılarla çalışmak tabii daha da enteresan. Çünkü onların yaratıcı ve doğaya yakın bir yapıları var.
Duruşu var tabii.
Neden olmasın? Bundan daha iyi nasıl olur diyelim. <laughs>
Evet, gerçekten burada Access'e giriyoruz galiba. Ben de bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Peki hayatınızı Access öncesi ve sonrası olarak e, tanımlayabilir misiniz? Nasıl tanıştınız Access'le?
Access'le te, e, Temmuz iki bin on dörtte tanıştım ve benim e, çok e, bundan önce de çok kişisel gelişimle ilgili farklı teknikleri denemiştim gerçekten. İlgi alanıma e, giriyor. E, takip ettiğim böyle bir bloglardan biri sürekli Access'le ilgili e, şeyler yazmaya başladı. Ben de nedir bu Access diye araştırdığımda karşıma Canan Bekdik çıktı ve hayatım gerçekten o andan sonra değişti diyebilirim.
Ne güzel.
Çok şükrediyorum gerçekten sizinle tanıştığıma.
Ne güzel. Biz de sizi, biz de sizi tanıdığımıza çok minnettarız.
Evet.
Gerçekten böyle değerli bir iş kadını, yetenekli bir iş kadını tanımamız çok keyifli gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Peki bu Access'in sizin iş hayatınızda nasıl bir yansıdı? Nasıl bir kolaylık yarattı mı?
E, iş hayatımda alan, yani hayatımın her alanında çok büyük faydası oldu. Olaylara çok farklı bir e, boyuttan bakmaya başladım. E, yani özel hayatımda da yani bu realiteyi biraz e, sizden de öğrendim. <laughs> Travma ve dramadan yaratıyoruz. Bu realite nasıl daha fazla neşe ve kolaylıkla yaratılır? Ee, onu öğrendim. Ee, gerçekten işimde müthiş katkısı oldu. Yaratıcı gü- gücüm arttı, olaylar üzerindeki kontrolüm arttı. Hakikaten işime neşe ve keyif geldi. Çünkü bir anda bu realitenin e, ye girip ve bir e, olayları farklı boyuttan algılayabiliyoruz. Aslında bir, bizler sonsuz varlığız ve sonsuz gücümüz var. Ee, şükürler olsun ki bunu görmeye başladım.
Evet, herhangi bir e, olumsuzluk anında daha mı böyle aşağı iniyordunuz, değil mi?
Aynen, eee, ve olumsuzluk oldum. Doğal olarak <laughs> çoğu insan öyle oluyor herhalde.
Evet.
Eee, ama bunu çok kolaylıkla bu Access'in araçlarıyla değiştirebilir oldum. Eee, yani öyle bir olay oldu mu sanki bir sinema perdesinden olayı izler gibi olup olayın dışında kaldığınız zaman eee, çözüm de çok daha rahat eee, bulunuyor.
Evet. Evet, gerçekten doğru.
Enerjiyi çabuk değiştirebiliyorsunuz.
Evet, potansiyel çıkıyor değil mi?
Aynen, aynen.
Evet. Peki, hiç bilmeyen kişilere Access'i bunu tanı, e, tavsiye eder misin?
Tabii, yani müthiş bir e, kolaylık diyorum. Çünkü e, benim e- en rahat anlattığım yöntem bu. O, Medit- yıllarca meditasyon yapan guruların e, o anı yaşayan beyin yapısına bir seansta neredeyse ulaşabilme olanağı var.
Evet.
O zaman da sürekli anda yaşı, anda yaşıyorsunuz. Geçmişin travma ve dramaları yok, geleceğin endişeleri yok. O anda e, kaldığınız zaman evet, yaratım gücünüz artıyor e, ve hayat birden bir mucizeye dönüşebiliyor.
Tadını çıkarıyorsunuz. Evet. Evet, çok güzel. Her şeyden önce eğlence giriyor, değil mi?
Her şeyden önce eğlence giriyor.
Tabii. Peki, eğitimler aldığınızı da biliyoruz bu konuda.
Evet.
Buna devam etmek ister misiniz?
Aa, kesinlikle en çok istediğim şey, e, öncelikle Bars'la başladık. E, sizden aldım ve muhteşemdi gerçekten Bars seansları. Ondan sonra Foundation Level bir, onlar da çok e, hayatımı olduğu gibi değiştirdi. Değiştirdi. Daha sonra e, bir e, Dain Heer'in İrlanda'ya e, Kendin Ol Dünyayı Değiştir semineri başlı başına e, muhteşem bir e, katkıydı benim hayatıma. Bundan sonrasında da artarak devam etmesini çok istiyorum. Harika workshoplarınız var. Onların çoğuna katıldım. E, hepsi birbirinden kıymetli ve herkese gerçekten tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Olağanüstü değişim yaratıyor.
Seçtiğiniz için de.
<laughs>
E, peki, e, size eğitmen olarak tabii siz yaptığınız muhteşem bir işiniz var. Tabii bunu yapın zaten ki bundan herkes istifade etsin.
Evet.
E, ancak yanı sıra, bunun yanı sıra sizi eğitmen olarak da görecek miyiz?
Vallahi e, başta hiç düşünmüyordum ama şimdi e, belli bir ilerleme kaydedince e, istiyorum bunu yapmayı.
Hani Access eğitmeni olarak.
Yani seçiyorum, öyle diyeyim. E, ne, nereye kadar gider bilmiyorum çünkü gerçekten muhteşem bir işim var. O işim e, olağanüstü ama bu hayatımın her daim bir parçası olacağını biliyorum.
Evet.
E, çünkü e, her zaman bir ötesini gösteriyor.
Hı hı.
Sürekli gelişim ve değişim var.
Hı hı.
Yani o eğitimi aldığınızda bitmiyor. Sizden e, takip ediyorum, sürekli yurt dışındasınız ve gerçekten çok özeniyorum bunu e, benim de hayatıma katabilmem için neler mümkün diye soruyorum.
Evet, doğru.
<laughs> Bundan daha nasıl olur?
<chuckles> Bundan daha iyi nasıl olur? Peki hayatınız, tüm hayatınız boyunca bu tekniği kullanmak ister misiniz?
Evet, bütün hayatım boyunca kesinlikle kullanmak isterim. Ee, dediğim gibi bu değişimleri e, yaşamak çok heyecan verici, büyük bir yolculuk. Kendim gibi e, çok şanslıyım ki çocuklarım da, benim iki tane e, çocuğum var, e, Lara ve Arda.
Evet.
Onlar da çok heyecanlı, e, sizden bir takım eğitimler ve seanslar aldılar. E, dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum ve kesinlikle Benim yolculuğumun, hayat yolculuğumun bir parçası olacak diye düşünüyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Ve ötesini keşfetmeyi beni çok heyecanlandırıyor.
Evet, çok güzel. Onlar da çok şanslı. Sizin gibi bir anneleri var. Böyle daha fazla, e, bilinci yaratmak isteyen bir anneleri var.
Evet, onların yaşında biz bunları bilseydik kim bilir şu anda nerelerde olurduk.
Değil mi?
Gerçekten çocuklar için e, olağanüstü bir şey diye düşünüyorum ve e, ne kadar erken buna e, ka, e, bununla karşılaşılırsa, evet, hayatı yargı ve travma, travmalardan yaratmaktansa neşe ve e, keyifle, kolaylıkla yaratmanın dünyamızı nasıl değiştireceği e, düşünemiyorum bile.
Başlarlarsa değil mi? Hı hı. Evet.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Gençler çok daha böyle, e, ilgili galiba, değil mi? Bu konularla daha yatkın, daha ilgili.
Evet, daha ikisi de çok şey yaptı. Özellikle kızım, o da işte Bars aldı, Foundation Level bir aldı ve çok bizden daha hızlı kapıyorlar olayı diye düşünüyorum gerçekten.
Evet. Evet.
<laughs>
<chuckles> Peki son bir soru daha sormak istiyorum yine. Ee, peki bu peyzaj mimarlığında bize ve Türkiye'ye ne gibi bir önerileriniz olabilir? Yani hiç bilmeyen kişilere ne önerebilirsiniz insanlara?
Daha önce söylediğim gibi ne kadar projenin başlangıcında bize başvururlarsa biz o kadar fazla katkı oluyoruz. E, tabii sonunda da çok kıymet, değer kat, katıyoruz. O da başka bir heyecan verici bir şey. Bir sürü çok iyi satmayan projeyi ufak tefek makyajla en çok satan hale getirdiğimiz de olmuştur ama tabii keyifli olan yeri yani bu işi doğru ve tekniğine uygun e, yapmak. E, bir de tabii çok yapılaşma sırasında gerçekten bitki, toprak, e, bunların e, doğanın e, korunması ve ön plana çıkartılmasına katkı sağlayabilecek projelerde yer almak, buna bir takım e, katkımız ve faydamız e, olabilirse kendimizi çok şanslı hissedeceğiz tabii ki.
Tabii, tabii. Yani sizin gibi mesleklerin böyle artması için neler mümkün diyorum.
Neler mümkün gerçekten.
Bir doğayı tekrar hatırlatma, değil mi? Doğanın içinde olmak çok keyifli olacak.
Aynen, aynen. Yani bu
Özlediğimiz bir şey bu.
özlediğimiz bir şey hakikaten.
Evet, onun için çok güzel.
Doğa ve çevre bilinci e, maalesef gitgide gitgide azalırken bizim gibi meslekler çok çok kıymetli aslında.
Evet. Evet, evet.
<laughs>
Bunların artarak çoğalması için başka neler mümkün?
Çoğalması için neler mümkün?
Çok teşekkürler Nilüfer Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bize, e, konuk olduğunuz için, bu güzel bilgileri bize aktardığınız için. E, görüyorsunuz değil mi sevgili izleyicilerimiz? Böyle gözleri pırıl pırıl Akses'ten bahsediyor, işini ne kadar severek yapıyor. Evet, biz gerçekten yaşam sevincimizi her daim tutabilirsek, e, belki çok daha işlerimiz kolay olacaktır diye umut ediyorum.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Evet. Çok sağ olun.
Sizinle burada olmak çok keyifli.
Çok sağ olun. Biz de öyle çok mutluyuz. Evet, e, bundan sonraki daha fazla bilgi almak isterseniz eğer w w w nokta bilince erişim nokta com sitesini ziyaret edebilir. Herhangi bir sorularınız olursa da lütfen canan et bilince erişim nokta com'dan yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.